Evet sayın seyirciler, İstanbul'a İstanbul'a bağlanıyoruz. Galatasaray Fenerbahçe. Fenerbahçe on biri böyle. bir numara Şimahir, iki numara İsmail, dört numara Müjdat, altı numara Yo, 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 Yavuz, sekiz numara Rıdvan, on numara Hasan. Galatasaray'da bir Simo, iki İsmail, dört Cüneyt, altı Yusuf, yedi Prekazi, sekiz sekiz Erdal, dokuz İşklaski, on on Tanju Çolak. Evet sayın seyirciler, sol taraftan evet mükemmel topu alana gönderiyor. Orta sahada şey, sağ tarafta İsmail Büyük Cüneyt. Cüneyt'e Yusuf verdi. Sağ taraftan orta alana evet düşürüyorlar ve serbest vuruşu. Serbest vuruşu Galatasaray on beş metre on beş santim. Orada üstünden Prekazi geliyor. Prekazi'nin mükemmel şutunu ve doksandan içeri topu ağlarda. Galatasaray bir, Fenerbahçe sıfır. Evet sayın seyirciler, orta sağ tarafta Rıdvan. Rıdvan'dan sol tarafta evet, evet Muhammed ayak koydu. Tekrar Muhammed ayak koyarken sol taraftan Rıdvan aldı. Rıdvan'dan Müjdat. Müjdat da sol taraftan bindirme yaptı. Sağ taraftan iki evet düş cezanın içinden düşürüyorlar. Evet evet Malasa ne ne yazdı? Evet penaltı vuruşu Fenerbahçe kullanacaklar. Üstüne üstüne Rıdvan geldi, vurdu ve Simovic doksandan topu kontrolünün altına aldı. Sağ taraftan İsmail, Cüneyt'ten sağ taraftan İsmail, sol taraftan Muhammed, Muhammed'den sol taraftan daha hızlandırdılar. Evet sayın seyirciler. Son şu an şu an doksandan geri geliyor. Sağ taraftan mükemmel rövaşata kalkıyor Galatasaray. Evet iki bir önde sayın seyirciler. Fenerbahçe'nin sol taraftan hani evet korner koşu atışını kullanırken Malasa evet direkt kırmızı kart oyun dışı ama hangiye geliyor? Hangiye geliyor? Malasa, Malasa Tanju Çolak'a geldi. Düşürdü. Direkt kırmızı kart oyun dışı yaptı. Evet Galatasaray iki bir önde. Sol tarafta Büyük Cüneyt. Cüneyt aldı. Evet evet düşürdüler ve karar penaltı. Penaltı vuruşu Galatasaray'a kullanacaklar. Penaltının üstünden evet mükemmel geliyor. Vuruyor ve durumu dört bir. Maalesef Fenerbahçe evet Eyben Yasin Ülker evet maçı bitirmek üzere, maç bitiyor.